Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün e, bir şey oynuyoruz. Sprunki ama bilenler vardır. Bu şeyle oynuyoruz. Neydi? Mesut Bello bir şey yapıyoruz. Şimdi bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Şuraya mı koysam? Şuraya koyacağım. Tamam. Şimdi kolayla imkansıza doğru. Bir de yeni varmış. Neyse. İlk önce bununla başlıyoruz. Amacımız en renklere basmak. Eğer çizgi gösterirse basılı tutun. Gri olanlar basarsanız böyle sizin değil yani takımının. Bak şimdi bastım, bilmiyor. Bastım, olmuyor. Bir de yukarıda da yendiğimi mi gösteriyor. Amacınız bu işte. Allah, biraz kötü bir şey yaptım. Bitti. Tamam. Şu burada eve tıklıyorum. Şu X'e basıyorum. Şu bir gene yaptık. Yeni yerler de var ama onu oynamıyoruz. Oynamak istemem. Neyse. Belki bir diğer videolarda oynarım. Şimdi ben normale yaptım. Oha, daha da normal. Normal kestir. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bug oldu. Ara gidiyor. Bir saniye arkadaşlar, ne oldu? Ne oluyor ha? Ne oldu az önce ya? Bilmiyorum ne oldu. Aha, şurada iyi gidiyorum. Gözüm ağrıyor. Sessiz olun. Ol.
Arkadaşlar bir anda kapatmam lazımdı. <laughs> Çünkü bir anda bir yere girdim yanlışlıkla. Bir de oyun biraz dondu. O yüzden durdurmam lazım. Nasıl? Yapan kişileri bayağı bir zor yapmış. Belki videomu izlersen de yapmış olabilirsin bu oyunu. Değilsem yapacak bir şey yok ama gene de. Yorumlarda bu arkadaşlar bu oyunu da siz de indirmek istiyorsanız yorumlarına Sprunki yazın. Zaten yazacağım ben nasıl yazılacağını. Tamam arkadaşlar. Tamam. Bekle şunu bitireyim bir. Ondan sonra video kaydederim. Ah. Hadi bitsin, ne kadar uzun bu. Abartacağım şimdi. Yes, bitti be. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Tamam arkadaşlar, geldim şimdi. Şunu en zor yap. Açıyorum. Olmuş. Allah dur, unuttum. Bir anda bir şey yapacaktım. Kum.
Aslında ben yaptım o ses az önce. Çıktı. Hadi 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 hadi, bitmek üzere. Oo. Ah, abi donuyor niye? Abi niye donuyorsun? Hadi bitecek. Ben niye yukarı basıyorum direkt? Kaf kafam çok a, a, a. Arkadaşlar çok zor. Oha, elli beş tane kaybettim şu anda. Şu anda bir sürü oğlum. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bu kaydı kapatmam lazım biraz. Çünkü şarjım az. Bir de şarj bulamıyorum. <laughs> Neden? Bittim. Yes. Hadi bay bay arkadaşlar. Eğer part ikisini gelmenizi istiyorsanız yorumlara part iki yazın. Hadi bay bay.